Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, kaleci Altay Bayındır'ı zorlayabilecek bir ismi kadrosuna katmak için harekete geçmişti. Öyle ki basın toplantılarında bile patron Jesus acil kaleciye ihtiyaçlarının olduğunu dile getirmişti ve yönetim bu ihtiyaca karşılık cevap verdi. Son olarak İtalyan kaleci Salvatore Sirigu ile görüşen Kanarya'da sıcak bir gelişme yaşandı. İrfan Can Eğribayat için resmi teklifini yaptı. Bonservisi Göztepe'de olan İrfan Can transfer görüşmesi için İstanbul'a geldi. T R T Spor'un son dakika haberine göre Sarı lacivertlilerin yirmi dört yaşındaki ismin kiralanması için Göztepe ile anlaşma sağladığı ortaya çıktı. Gelecek vadeden Galatasaraylı olduğu dile getirilen Süper Lig'de de kendini kanıtlamış İrfan Can'a sarı lacivertli forma altında başarılar diliyoruz. Öte yandan bir yerli transferi yapıldı ancak bir yabancı da gitti. Trabzonspor sonrası Fenerbahçe'ye imza atan ve beklentilerin bayağı uzağında kalan Jose Sosa sözleşmesinin bitişiyle birlikte sarı lacivertli ekiple yollarını ayırmıştı. Fenerbahçe'ye yıldız transferi olarak imza atan Jose Sosa forma giydiği karşılaşmalarda vasatın üzerine çıkamadı. Fenerbahçe tribünleriyle de yıldızı barışamayan Jose Sosa futbol sahasından çok saha dışındaki magazin haberleriyle gündeme gelmişti. Fenerbahçe sonrası tatili için ülkesi Arjantin'e dönen Jose Sosa'nın futbola başladığı kulüp olan Estudiantes ile görüşme gerçekleştirdiği öğrenildi. Estudiantes'in de Jose Sosa'yı uzun süredir takımına katmak istediği bilinirken tecrübeli futbolcunun da kariyerine ülkesinde son vermeye sıcak baktığı belirtildi. Ve Türkiye Süper Ligi'nde kupa kaldırmayıp oynadığı tek takım Fenerbahçe oldu. Fenerbahçe Sosa'nın kaymağını yiyemedi.